Herkese iyi akşamlar. Bizim köpekler bir şeye havlıyor. Dışarı çıktım. Özellikle Küçük Azap hatta buradan ürdü. Koştu Doçka. Her şey olabilir. Yani domuz bile geldi. Yahu diyorlar niye bu kadar şaşırıyorsun domuza? Ben de diyorum ki domuz hiç görmediğimiz için burada yıllardır. <laughs> O yüzden bu kadar şaşırdık. Ya ya ya. Fındık. Ne yapıyor benim tatlı fındığım? Ne oldu? Kim var orada? Ne yapıştık? Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kim o? Evet, sizi dışarıda bırakmayalım. Paça biraz daha geziyor. Paşa'yı içeri alabiliriz. Paça uykudan kalkmış. Uykusu var. Bak Doçka nereye gitti? Küçük Azap, Küçük Azap yok. Bir önceki videoda anlattığım gibi. Evet. Biz Paçayı... Bak. Robocop Paça. Biz Paşa'yı içeri alalım. Sıkıntı çıkmasın. Çünkü Paşa biraz şey arkadaşlar, kavgalarda hemen giriyor. Yani atıyorum. Pek ihtimal vermiyorum ama Doçka'yla Paça'nın boğuşacağını, o zaman hemen ikinci olarak da Paşa da girer. Nasıl Azat olayı gibi, Azat Zalo olayı gibi. O yüzden bunlara dikkat ediyoruz. Doçka gezecek. Sabaha kadar Azat içeride. Aynen böyle devam. Küçük Azap aşağıda tek başına bir şeye ürüyor gidiyor. Demiştim ya babam geçen geldiğimde şantiyede kurt gördüm diyor. Oralarda olabilir. Çünkü geçen sene de arkadaşlar oranın bekçisi vardı başka. O diyordu yani kurtlar geliyor gidiyor. Çok kurt görüyorum burada diyor. O taraflarda genelde oluyor çünkü oranın aşağısı orman, aşağıda kalan köylüler var, mal var, hayvanlar var. O civarlarda daha çok gezerler. Buralarda çok barınamazlar. Küçük Azap! Buralarda çok bir şey bulamayacaklar için bir de burada köpekler bırakmaz onları yani. Rahatsız olurlar, gelemezler, gidemezler. O yüzden buraları terk ediyorlar. Aşağı köylere doğru gidiyorlar. Ormana doğru gidiyorlar. Hadi gel Azap. Oralarda daha çok yiyecek bulabiliyorlar. Küçük Azap.
Evet, Yaman'ı göstereceğim size. Bak. O yüzden bırakamam bunları. Bunları bırakırsak sıkıntı yaşarız. O neydi? Bak. Paşanın gözü iyi. Gözünün içinde bir şey yok. Dışında problem var. O da iyileşecek. Hadi gel bakalım paşa. İçeri girme vakti. Bakın görüyor musunuz? Bak. Hop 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 hop. Hop. Sakin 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 sakin. Tamam gel. İşte bu yüzden bırakamıyorum. Ulan sen hep o aynı hareketi yapıyorsun ya. Bize videolarda ihlal yediriyorsun. Hadi gel gel gel. Rahat durmazlar. Biri girer, küçük Azap da girer paşaya. Artık Doçka artık kime girer belli olmaz. Bu da içimiz rahat olsun diye arkadaşlar mecbur. Bunları şimdi içeri alacağım paşayı. Gel hadi gel paşa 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 paşa. Yaman paşa. Sen ne kuduruyorsun duruyorsun lan? He? Sen ne kuduruyorsun duruyorsun lan Yamoş? Uykusu gelmiş, uyuyacak mı? Git uyu lan şerefsiz. He? Sen kime benziyorsun lan? Azat'a da benziyor. Bak bakışlara bak bak bak. Bak bak bakışlara bak. Babasının bakışları yandan yandan. Yamoş. Anasına da çok benziyor. Ne oldu ne oldu ne oldu lan? Seni babaşının paşası. Sen arkadaşlar büyük ihtimal böyle kalacak. Annesinin renginde kalacak. Dur ulan dur bakayım dur bak bak nasıl da kaşınıyor bak. Dur lan. Lan. Eşek sen aynı ablana benziyorsun. Dumo'ya. Bakışlar bakışlar aynı Dumo. Eşek herif. Üf. Üf. Eşek canı da çok tatlı.
Ne hoş. Beni de ne kadar seviyor daha. Biraz yabaniydi. Daha yavru olduğu için yabani hareketleri vardı. Böyle şey yok arkadaşlar. Mesela kuyruk sallama, gelip böyle üstüme zıplama şeyi yok. Çok ağır abi. Bazen ama böyle sevdiğini, sevgisini belli ediyor. Geliyor, kuyruk sallıyor. Elimi uzatıyorum. Elimi öpüyor, yalıyor. Uşum böyle. Geçen beni özlemişti. Yavruların yanındaydı. Gittim akşam getirdim buraya. Bakışlara dikkat edin, böyle gözümüzü kaldırırken kaşmaş. Azat'ın tipi. O kadar olacak babasının oğlu. Sen ne yapıyorsun kıllı? Tipe bak. Mınlık. Evet. Bugünlük bu kadar. Yarın daha uzun bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Ortam gergin. Ortam gergin. Burada her an her şey olabilir. Bakın paşa, dikkat edin. Doçkayı yanına alıp paçaya binme olasılığı var. O yüzden şimdi hemen onu içeri alayım. Gurce'ye bağladım. Antikanın yavruları ne olur ne olmaz. Antikanın buraya geliyor. Antikanın yavruları orada duruyor. Gurce gidip boğabilir. Birkaç kere bizi öyle çok sinirlendirmişti Gurce. Hatta aramıştım eski bana veren sahibini, yani bu huyunu keşke söyleseydiniz bize bak. Bilmiyorduk. Yazık oldu diye. Paça, seni mi alsam içeriye? Gel ben seni alayım. Tamam mı? Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Yarın görüşürüz. Bu aralar telefon, araba, bir sürü karma karışık işler var. Can sıkıcı şeyler oluyor. Bugünlerde geçer. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar, iyi geceler.